Bunu da yalanla. Bu da mı yalan? Aslı hala telefonlarına çıkmıyor değil mi?
Hayır. Ama beni affetmesini sağlayacak bir fikrim var. Bana yardım eder misin?
Öyle mi? Tamam, dinliyorum. Geldim. Geldin mi Aslı'cığım?
Ne oldu Gonca? Neymiş bu acil olan şey?
Tatlım bak şimdi sen anlarsın bu işlerden. Biz karar veremedik. Şu duvarlara bir baksana. Böyle mi kalsın yoksa değiştirelim mi?
Bu muydu acil olan şey?
Aa, öyle deme Aslı lütfen. Bu çok acil bir şey, çok önemli bir şey. Çünkü boyacı bizden haber bekliyor bugün.
Yani...
Ee, şey Aslı, şey diyeceğim. Peki bu e, ben senden fikir almak istiyorum.
Efendim?
Gonca, Aslı yanında mı?
Evet evet burada.
Süper. Ben hazır sayılırım. Gelebilirsiniz.
Tamam, çıkıyoruz o zaman biz de.
Aslı ya, sence ben yapabilir miyim?
Yaparsın tabii ya.
İyi, o zaman sen bana öğretirsin değil mi?
Öğretirim.
Ee hadi ya, bu kadar çalışma yeter. Dışarı çıkalım da bir şeyler yiyelim.
Yok ben aç değilim. Eve gideceğim ben. Siz gidin yiyin.
Ya hadi ama Aslı ya, kırma.
Ya evet Aslı, kırma bizi hadi ya. Hadi gidelim.
Ya hadi hadi.
Ay beni buraya apar topar çağırıyorsunuz ama sonra buradan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Ben anlamadım ne yapmaya çalıştığınızı.
Güzel gel hadi hadi.
Gonca neden bunu yaptın?
Aslı bana kızma. Ama Burak'ı dinlemen gerekiyor.
Bana neden böyle davrandığını biliyorum. Gonca bana her şeyi anlattı. Bunu anlatması için ben zorladım. Ortada büyük bir yanlış anlama var Aslı. Ben seni üzecek, kıracak hiçbir şey yapmadım.
Yaptın Burak. O yüzden daha fazla konuşmamıza gerek yok. Sana Çağla'yla mutluluklar dilerim.
Aslı. Bak hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bana inan.
Peki bu nasıl görünüyor Burak? Ha?
Çağla bana tuzak kurdu. Nasıl göründüğünü ben de biliyorum. Ama inan ben bir şey yapmadım.
Artık bana açıklama yapmak zorunda değilsin Burak.
Aslı gitme. Aslı.
Keşke seni hiç tanımasaydım. Senin yüzünden işitmediğim laf kalmadı. Gururumu, haysiyetimi ayaklarımın altına aldım. Hayatım boyunca kendimi hiç bu kadar aciz hissetmemiştim. O beni aşağılarken bile sustum. Neden? Neden biliyor musun? Çünkü onun sana ait olduğunu bildiğim için kendimi suçlu hissettim. Fotoğraflarda da yanılmadığımı gördüm. Yeter artık Burak. Şu dakikadan sonra hiç kimse benden susmamı beklemesin.
Ben de susmanı istemiyorum zaten. Ama yine de beni bir kere dinle. Ben sana o yemeği söyleyecektim. Bunun için Goncalara geldim. Yoktun. Volkanlarda kaldığını öğrendim. Daha sonra oraya geldim. Uyumuştun. Anlıyor musun şimdi beni? Bak. Çağla gitgide çok kötü olmaya başladı. O akşam özellikle sarhoş numarası yapmış. Onu düşerken tuttum sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Bana bak Aslı. Bana bak. Seni ne kadar sevdiğimi görmüyor musun? Niye sana bu kadar yalvarayım? Lütfen artık benim sevgime inan. Biz birbirimize güvenirsek eğer herkesle başa çıkabiliriz. Yoksa bu aşka yazık olacak. Beğendin mi aşkım?
Burak çok güzel. Tıpkı hayalimdeki gibi. Sen nereden biliyorsun?
Ben seninle ilgili her şeyi bilirim.
Hı?
Hadi gel. Hadi gel.
Her şey çok güzel. Tıpkı rüya gibi.
İşte bunu yapmak, ilişkimizi rüyaya çevirmek bizim elimizde. Kabusa dönüştürmeyelim. Ben her şeyi göze aldım Aslı. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Yarından itibaren de eve dönüyorsun.
Ama
Aslı, ben her şeyi halledeceğim. Aileme her şeyi anlatmaya hazırım. Konuşacağım. Seni anlatacağım. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaklardır.
ya anlamazlarsa? Burak, lütfen, annem orada.
Ah Aslı, seni hiç mi düşünmüyorum sanıyorsun? Bunca zaman bu kadar saçma sapan şeylere katlanmam sadece sana olan sevgimden. Senin de annenin de üzülmesine asla izin vermem. Ben seninle bir yola çıktım. Ve önüme ne kadar engel çıkarsa çıksın seninle yürümeye devam edeceğim. Peki sen? Benimle birlikte bedeli ne olursa olsun yürümeye hazır mısın? Ben her şeyi göze aldım Aslı. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Yarından itibaren de eve dönüyorsun.
Ama
Aslı, ben her şeyi halledeceğim. Aileme her şeyi anlatmaya hazırım. Konuşacağım. Seni anlatacağım. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaklardır.
ya anlamazlarsa? Burak, lütfen, annem orada.
Ah Aslı, seni hiç mi düşünmüyorum sanıyorsun? Bunca zaman bu kadar saçma sapan şeylere katlanmam sadece sana olan sevgimden. Senin de annenin de üzülmesine asla izin vermem.
Ben seninle bir yola çıktım. Ve önüme ne kadar engel çıkarsa çıksın seninle yürümeye devam edeceğim. Peki sen? Benimle birlikte bedeli ne olursa olsun yürümeye hazır mısın?
Hazırım Burak.
Çok mutlu olacağız.
Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Ay, aşkım, sen ailene söylediğinde ilk tepki gösterecekleri insan annem olacak. O yüzden biraz sabretmemiz lazım. Onun ilk benden duymasını istiyorum. Hem ailem beni istemeyecek. Hele ki senin için akıllarında başka biri varken. Annemin kırılmasını istemiyorum. O yüzden her şeye hazırlıklı olmalıyız.
Bunların hepsi zamanla düzelecek. Sana olan aşkımı herkes anlayacak. Ve eminim ki ailem seni tanıdıkça çok sevecek.
Ama tabii başka bir şey de var. Babam daha yeni bir rahatsızlık atlattı. Biraz bekleyelim, iyi olduğundan emin olalım. Ben babana bir şey oldu diye o kadar çok korktum ki.
İşte ben senin bu hassas, düşünceli kalbine aşığım. Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun canım. Biraz daha bekleyelim.
O kadar güvende, o kadar huzurlu hissediyorum ki.
İşte bu beni çok mutlu ediyor. Kollarımda olman, kendini benim yanımda güvende hissetmen. Akşam eve dönüyorsun değil mi aşkım?
Döneceğim. Ama birkaç gün sonra.
Neden?
Çünkü Gonca'ya yardım etmem lazım. Bana ihtiyacı var.
Ama ben seni çok özlüyorum. Ben seninle aynı evde yaşamaya çok alışmışım. Sen böyle dışarılarda kalınca ben de eve girmek istemiyorum.
Sen beni özlüyor musun?
Tabii ki de özlüyorum.
Sen beni özlemiyorsun galiba.
Özlüyorum. Özlemez olur muyum hiç? Ama pastane açılışı var. Gonca'ya destek olmam lazım orada.
Peki. O zaman artık gündüzleri ben de orada olacağım.
Oldu. Bekçiliğe mi başlayacaksın?
Kankama yardım edeceğim ya. Allah Allah, yasak mı?
<laughs> Çok tatlısın.
Aslı, Gonca'ya da artık kızgın değilsindir herhalde. Bir şey söylemezsin değil mi?
Kusura bakma. Neden söylemeyecekmişim?
Ya kızcağız ne yapsın ama? Senin inadını kıramayacağı için mecbur kaldı.
Gonca'ya çok teşekkür edeceğim. İyi ki beni oraya götürdü.
İyi ki.
Her şey için çok teşekkür ederim. Yani çok kötü başlayan günün bu kadar güzel biteceğini hayal bile edemezdim ben.
Ben de. Daha güzel günler bizi bekliyor.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aslı? Aslı? Aslı bana çok mu kızdın? Ya barıştınız değil mi? Barıştınız değil mi? Doğru söyle.
Evet.
Biliyordum. Anlat çabuk anlat. Neler oldu?
Ben çok eminim artık Gonca. Burak beni gerçekten çok seviyor.
Aslı? Gerçekten mi? Emin misin? <laughs> Tabii seviyor kızım. Yani o kadar çok şey yaptı çocuk.
Artık ne olacaksa olsun. Ben bugün daha iyi anladım.
Burak'a aşığım.
Aslı?
Yani doğru zaman geldiğinde de konuşacağız ailelerimizle. Biliyorum. Annem çok kızacak bana ama... Ama benim mutluluğum onun için daha önemlidir, değil mi?
Canım benim, Emel teyze sana kıyamaz ki. Zaten asıl sorun Burak'ın ailesi.
Evet, biliyorum. Olsun. Biz her şeyin üstesinden geliriz.
İnşallah canım. Gelirsiniz tabii, niye gelemeyesiniz?
Güller nasıldı Gonca?
Ya çok romantik kızım. O salıncak da çok tatlıydı. Aslı, ben şimdi pastanedeki birkaç işi hallettikten sonra kulübe gideceğim.
İşi bıraktığını söylemek için mi?
Evet evet, onun için.
Bence en doğrusunu yapıyorsun Gonca.
En doğrusu bence de bu. Ne güzel, yine hep beraber olacağız.
O zaman sen yokken ben de şey yaparım. E, mutfak malzemelerini falan toparlarım. Oraları bir yerleştiririm açılış için.
Ya canım benim ya, sen olmasaydın bu pastaneyi açamazdık biz. Ya Aslı bir de şey, usta gelecek. Bugün sen konuşur musun gidip? Yani ben yokken Erdem beceremez.
Tamam, sen merak etme.
Canım dükkanım benim. Her yeri tertemiz yapacağım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evde sigara böreği yapmıştım da sana da getireyim dedim.
Ha öyle mi? Zahmet etmeseydiniz ya.
Aa, lütfen ama. Olur mu öyle şey? Komşuyuz biz. Hem ne demişler? Komşu da pişer, bize de düşer.
Anladım. Tamam alayım öyleyse madem. Teşekkür ederim.
E yemeyecek misin?
Tokum ben.
Aa lütfen. Bir tadına bak ama.
Ee, şey gerçekten tokum.
Lütfen ama bak çok lezzetli. Bir tadına bak.
Ha.
Gerçekten bak bak.
Evet. Ha.
Ah afiyet olsun.
Hmm.
Erdem? Erdemciğim rahatsız etmiyoruz inşallah.
Şey oldu o zaman. Ben bir babama bakayım. Görüşürüz.
Tabii tabii görüşürüz. Erdem bir de gözümün içine baka baka o sümüklü kızın böreklerini mi yutacaksın? Çıkar çabuk onları ağzından, çabuk çıkar. Çıkar diyorum.
Hı.
Çıkardım. Aşkım bak bir şey diyeceğim. Vallahi benim bir suçum yok. Deli kız geldi zorla böyle böreği ağzıma tıktı ya. Ciddi söylüyorum benim hiçbir suçum yok.
Ben onu bunu bilmem Erdem. O sümüklü kızı bir daha bu dükkanda görmeyeceğim. İşte o kadar. Yoksa ikinizin de saçını başını yolarım. Sus Erdem sus. Ben göreceğimi gördüm.
Gonca hayatım vallahi ben benim bir suçum yok ya. Canımın içi benim. Can...
Efendim anneciğim. Ne? Bursu kazanmış mıyım? Ay anne bundan daha güzel haber ne olabilir ki? Çok sevindim. Nasıl yani? Burak, yani Burak Bey'le aynı okulda mı okuyacağım? Anne bak görüyor musun her şey yoluna girmeye başladı. Tamam tamam hadi sen işine bak. Konuşuruz sonra, öpüyorum çok. Bursu kazanmışım.
Canım benim, çok sevindim.
Hem de Nihat Bey ne demiş biliyor musunuz? Burak'la aynı üniversiteyi seçerse çok sevinirim demiş.
Ya arkadaşım ya. Böyle hayallerin gitgide gerçek oluyor işte. Bundan güzel bir haber olabilir mi?
Ya Aslı tebrik ederim gerçekten hayırlı olsun ya.
Teşekkür ederim. Ya hala inanamıyorum. Rüyada gibiyim.
Ya Aslı, ne kadar şanslısın. Keşke ben de okuyabilsem. Ama benim sesim sadece bana güzel sanırım. Ondan okuyamıyorum ben.
Gonca saçmalama. Senin sesin gayet güzel böyle su gibi sesin var ya. Hem bak ben sana söz veriyorum. Ben seni okutacağım. Ciddi söylüyorum okutacağım. Gel buraya Allah'ım ya.
Erdem, çekil bakayım. Sen niye benim duygularımı kullanıyorsun? Unuttum küs olduğumu. Hemen sarılıyorsun.
Ya hayatım benim vallahi bir suçum yok. Aslı bir şey de. Vallahi suçum yok. Ciddi söylüyorum ya. Canımın içi. Canım benim. Vallahi suçum yok. Gel buraya. Bir sarılayım. Bir sar. Naz yapıyor.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.